Merhaba arkadaşlar.
Vay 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 vay, beyimiz de gelmiş. Hoş geldin yürüyen cinsellik.
Hoş bulduk. Nasılsın Özgürcüm?
Ne haber?
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
Ulan bu ne be, her hafta bir kız, her hafta bir kız. Hızına yetişilmiyor Burak. Nereden buldun bu gacıyı?
Facebook'tan buldum, bir hafta misafirim. Clara, Özgür.
Hi Clara.
Hi.
Where are you from?
I'm from Brazil.
Prison.
Yeah.
Carnavale.
Yeah, Carnavale.
<laughs> Ulan helal olsun sana be. Sorsana be, tek eşlilikten mi çok eşlilikten mi yana?
Özgür saçmalama ya.
Şaka yapıyorum be oğlum, hemen alınıyorsun ya. Ne oldu lan eklemlerine? Geç bakayım. Fazla güneşte tutma, bozulur ha.
Tamam.
Burcu gelmedi mi?
Yok be kanka. Gelseydi kafa açardı zaten. Belki akşam bir manita falan düşer dedim. E o da olmadı. Bizi biliyorsun kanka, final belli. Akşam oldu mu Elizabeth.
Kanka, alacak verecek dalgasına başımız bir belaya girdi sorma. Herif harbi tehlike.
İpnelik sendedir. Beklerim yani.
Yok be kanka.
Kim bu?
Ya sen tanımazsın bizim camiadan. Sabri abi iyi bilir. Sabri abi. Sabri abi. Sabri abi ne oldu yüzüne ya? Kızardı. Terliyorsun, ne oldu?
Antibiyotik alıyorum ya, ondandır.
Abi ayıp ya. Gene karıları kesiyorsun değil mi?
Bu nedir arkadaş ya?
Yine mi yatağın altına girdin lan? Nereye gitti bu? Deniz Hanım. Deniz Hanım. Aydagül. Polis! Evet. Abi bakın. Benim sizde kişisel hiçbir sorunum yok. Ben papaz mapaz da değilim abi. İşsizim, ekmek parasına buradayım. Yo iyi. Olur. Ben klimayı açayım geleyim.
Abi ayıptır ya. Vallahi küçücük zevk almıyorum ben. Tamam. Pezevengin evladısın. Fikret abini tanıyacaksın. Adam olacaksın, adam. Bundan sonra şeytanlık, tavşanlık yok kardeşim. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Hayır, olayın şekli buysa buyurun ben de işeyim. Destur. Hayır efendim, ben de işiyorum ama edebimle işiyorum yani. Öyle terbiyesizlik, saygısızlık yapmıyorum. İnsanların yüzüne işemiyorum. Böyle bir şey olur mu ya? otuz sekiz yaşında adamım ben ya. Efendim kusalım, sıçalım, işeyelim, böyle bir şey var mı ya? Bu da bir bünye yani. Cık, ayıptır ya. Böyle bir muamele olur mu ya? Allah belanızı versin be. Memleketi soydunuz, soğana çevirdiniz be. Orospu çocukları. İptenin evladı, memleketi soydun. Lavuk geliyor. Sanki başka bir şeyden bahsediyormuş gibi yapıyor. Baktı lan, gördü galiba.
Yok
Sen ne yaptın?
Buraları temizledim işte, bir şeyler yaptım. He.
Ne yaptın bak.
Bir şey mi dedim Pavarotti?
Efendim abi?
Bir şey mi dedin?
Yok abi, biz arkadaşla bayiliği düşünüyorduk. Hani burada nasıl durur? Büyük mü gelir, küçük mü gelir dükkan diye.
He?
Bayilik abi.
Her işin bir çaresi bulunur Pavarotti.
Artiste bak, dağıttı buralara çakıl makıl bir şey bırakmadı.
Asım çakılına sokayım. Al. Al, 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 al.
Kaç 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 kaç.
Ne oluyor lan?
Abi kaç. Elmas kaç.
Hayatım ne oldu?
Abimler geldi.
Abimler mi?
Evet.
E gelsinler oğlum, gider konuşuruz. Ne oraya kaç buraya kaç.
Abi neyine konuşuyorsun? Hepsi emanette, hadi kaçalım ya.
Emanetli mi? Gel bu taraftan.
Welcome on board, meine lieben Freunde. So, in einer halben Stunde hauen wir ab und schmeißt die Rest von Kondoms in dieser Box. Okay?
Hop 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 hop.
Fico, Fico, Fico. Was ist das, Fico?
This is prezervatif kaptan.
Ja, ich weiß. Warum hast du das nicht benutzt?
Aşıklar canlarıyla oynarken üstleri çıplak olur kaptan.
Was?
Yani et ete değmesi lazım kaptan. Special life, special life.
<laughs> You mean this is my special life?
Yes.
Hau ab von mein Schiff, du Arschloch. Hast du mich gehört? Get out on my ship!
Kaptan, milletin içinde var mı? Ayıp oluyor ha.
Get out!
Ulan amma değerli gemim varmış ha.
Get out!
Bağırma lan milletin içinde!
Hau! Siktir git! Hau!
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin. Amına koyduklarım, o kadar mesaimiz var. Nereye gidiyorsun der bir insan.